Mesela gökyüzüne baktığımız zaman Rabbimiz ne buyuruyor? ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ اِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ, değil mi? Bakacaksın mesela gökyüzüne bak. Rabbimiz buyuruyor ki bu mizana, bu ölçüye, bu dağlara, taşlara, denizlere, yaratmış olduğum şeylere baktığın zaman da hel tera min futur. Ey insan, hiçbir eksiklik görüyor musun? En ufak bir eksiklik var mı? Yok. Her şey olması gerektiği gibi yerinde, değil mi? İşte şimdi mesela gökyüzünde durum böyle. Niye? Çünkü gökyüzünde Allah'a isyan eden bir varlık var mı? Yok. Gökyüzünde melekler Allah Teala'yı tesbih ediyorlar. Değil mi? Bu tesbihat üzere devam ediyor, cereyan ediyor. Ve Allah Teala'nın hükümlerinin geçerli olmuş olduğu gökyüzünde hiçbir aksama vesaire yok. Gezegenlere baktığın zaman da galaksiler vesaire falan her şey en ince hassas ayarlarla donatılmış durumda böyle. Biz yeryüzünde de bunun böyle olmasını istiyoruz diyorsan o zaman Allah Teala'nın ahkamının yeryüzünde hakim olması. Allah'ın adalet istiyorsun yani. Adalet, evet, o zaman Allah'ın ahkamı yeryüzünde hakim olacak. Bak o zaman adalet nasıl oluyor? Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ten her zaman bahsederiz. Adaleti şöyleydi vesaire falan diyerek. Hazreti Ömer'i Hazreti Ömer yapan nedir? Radıyallahu anh, İslam'dır. Allah'ın ahkamıdır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın terbiyesidir. Öyleyse biz de adalet bekliyorsak, istiyorsak bundan kaçış yok muhterem Müslümanlar.